Survivor'ın geçtiğimiz sezonundan bu yana birbirinden nefret eden ikilisi Pınar ve Sema yeni sezonda karşılaştı. İşte iyice çığırından çıktı. Yarışmayı terk edecek seviyeye gelen kavgada aileler de araya girdi. Sema'nın kardeşi Seda Instagram'dan yaptığı paylaşımda "Korktuğum şey Sema'nın kendisini elenmek için bilinçli şekilde yazdırmaya çalışması." dedi. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor'da geçtiğimiz sezon birbirine giren ve Sema'nın elenmesine neden olan Pınar ve Sema kavgası yeni sezonda da devam ediyor. Geçtiğimiz gün yarışmada kendisine rakip olarak Sema'nın kendisini rakip olarak seçmesinin ardından Pınar yarışmak istemediğini dile getirdi. Çünkü Sema'nın kendisine şiddet uygulayabileceğini ve o da kendini tutamayabilecek olduğunun altını çizdi. İkili bu tartışma sonunda yarışmayı bırakacak kadar ileri gitmişti. Onlar yarışmada kavga ederken dışarıda da ailelerinden paylaşımlat geldi. Sema'nın kardeşi Seda Instagram'dan yaptığı paylaşımda "Korktuğum şey Sema'nın kendisini elenmek için bilinçli şekilde yazdırmaya çalışması." dedi.